Taif'e gitti Müslümanlığı yaymak için Zeyd ile birlikte, Zeyd bin Harise ile birlikte, ama Taif'te kendini ispatlanamadı. Taif'in yerlileri on on bir on iki yaşlarında çocukları alaraktan Vadi Vecih bölgesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam taşlattılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İbni Abbas kardeşlerin üzüm bağına girdi. Sonra orada dirseğini dayadı. Onlar ona üzüm ikram etti ve Cebrail Aleyhisselam ile gökyüzü görültü görevli melek e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek ya Resulallah sen iste bizden ki şu gökyüzünü onlara yere indiriverelim dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ben bir rahmet peygamberiyim dedi. Ve o hüzün yılını yaşadığı zaman Taif'e gitmişti. Hazreti Hatice'sini kaybetmişti. Ona sırtını dayadığı amcasını kaybetmişti. O, evet, o hüzün yılında Taif'te de taşlandı ve taşlandıktan sonra buraya geldi. Halasının kızı Ümmü Hane'nin evine yerleşti. Orası Ümmü Hane'nin evi. Halasının kızı Ümmü Hane'nin evi. Ve oradan Allah Teala ona emretti, vahiy getirdi Cebrail Aleyhisselam. El Mescid-il Haram'dan diyor, El Mescid-il Aksa'ya yükseldi. Mescid-i Aksa da bizim kıblemiz değil mi elhamdülillah. Sonra Sidretül Münteha'ya çıktı, merhaleler yaşadı. Peki Miraç gecesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a neler ikram edildi? elli vakit namazdan beş vakit namaza ve tahiyyat. Ettehiyyatı Bakara suresinin son ayet-i kerimesi değil mi? Tahiyyatta ne diyor? Esselamu aleyke ya eyyühen nebi, esselamu aleyke, Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin, esselamu aleyna ve ala, <coughs> dur şimdi baştan alayım. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat, esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullah, esselamu aleyna ve ala ibadillah. Rabbimle birbirinin selamlaşması Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve bu selamlamaya şahit olan Cebrail'in de diyor eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü diyerek şehadet getirmesi diyor elhamdülillah. Ve elli vakit namazdan kırk elli vakit namazdan beş vakit namaza indirildi. Bakara suresi Amene Resulü hediye edildi. Ettehiyyatı hediye edildi elhamdülillah Miraç hadisesinde ve Cebrail aleyhisselam Efendimiz aleyhisselatü vesselam'ı ümmetinin ahvalini gösterdi merhalenin birinde. Cennetlik ve cehennemlikler diye merhalenin birinde ve bir de Efendimiz aleyhisselatü vesselam'a Miraç hadisesinde süt ikram edildi. Miraç gecesinde süt ikram edilmenin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a edildiği için biz de onu yaşayalım, yaşatalım diyoruz inşallah Teala. Rabbim Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hüzün yılını yaşattı. Taif'te taşlattı ve bakın e, ikisinin e, müjdecisi olarak da ne yaptı? Sidretül Münteha'ya mükafatı verdi. Zulmü yaptırdı ama elhamdülillah ki arkasından o kadar güzel ki Mescid-i Aksa'ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Sidretül Münteha'ya Burak ismi bine, isimli binekle yükseldi. Ne kadar güzel Rabbimin ikramı, bereketi. Şimdi Hicri İsmail'e giremedik ama iki tane onun için böyle bir niyetimizi aldık geldik. Bizim ameller niyetlere göredir. Muhakkak Allah-u Teala bizim niyetimize orada beytinde namaz kılma sevabını vermiştir. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Amener Resulü bima أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulih. Sadakallahul azim. Rabbim hasıl olan ecir ve mensubatı, bizlere tevdi edilen Kur'an-ı Kerim hatimleri, salatü selamlar, tehlillerden ve tevhillerden hasıl olan ecir ve mensubatı Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruh şeriflerine hediye ettik, haberdar eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve mensubatı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Adem Peygamberimiz olmak üzere ikisi ve ikisi arasında ne kadar peygamber gelmiş geçmişse onların da ruhlarına hediye ettik, ulaştır ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve mensubatı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel ailesine, güzel sahabesine, ehli beytine, sadat-ı kiram hazretinin de ruhlarına hediye ettik, sen ulaştır ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve mensubatı Uhud'un güzel gülü Hazreti Hamza, Uhud şehitliği, Bedir şehitliği, Çanakkale şehitliği, günümüze kadar gelmiş geçmiş bütün şehit ve şehidamızın da ruhlarına hediye ettik, sen ulaştır ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve mensubatı ey yüce beytin sahibi Allah'ım, Rabbim şehidimizin, şehidamızın, alimimizin, ulemamızın, Rabbim senin yolunda cihad etmiş bütün depremlerden, afetlerden, sellerden, yangınlardan şehit düşmüş bütün şehit ve şehidalarımızın ruhlarına hediye etsen ulaştır ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve mensubat şu anda amin diyen kardeşlerimizin, bu duaya amin diyen, bizlere ayet-i kerimeleri tevdi Eden bütün kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş olan cümle geçmişlerimizin, anne baba aba ecdat cümle geçmişlerimizin ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve mensubatı şu anda burada bulunan bizlerin ve bu duaya amin diyen kardeşlerimizin, yaşayan eşlerimizin, yaşayan anne babalarımızın, evlatlarımızın ve zürriyetlerimizin, bizi sevenlerin, bizim de sevdiklerimizin ruhaniyetlerimize hediye eyledik. Sen sebeptar eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve mensubatı Rabbim eşimizin ve bizim ahirete irtihal etmiş olan anne baba aba ecdat cümle gelmiş geçmişlerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Ey yüce beytin sahibi Allah'ım, hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar ihsan eyle ya Rabbi. Namurad olmuş ümmeti Muhammed'e Habibin hürmetine handanı şad eyle ya Rabbi. Evlerimize huzur, gönüllerimize sürur yağdır ya Rabbi.